Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugünkü Piyasalar Yorumuma ForInvest sponsor oluyor ve Forinvest'in de çok güzel bir kampanyası var. ForInvest uygulamasını indirmek bedava. Bu uygulamayı indirdiğinizde, üye olduğunuzda, ki bunların hepsi bedava oluyor. Kampanya süresince canlı veriye de ulaşabiliyorsunuz. Canlı veriyi de bedava olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca şunu da söyleyeyim, her yerden ben bu canlı veriyi bulabilirim diyebilirsiniz ama bu haberleri bulabilir misiniz? Emin değilim. Çünkü şöyle uygulamayı açıp baktığınızda işte haberler dediğinizde birkaç tane haber kanalı kaynağı var ama onların içerisinde mesela bence en önemlisi Forinvest'in haberleri. Çünkü ForInvest haberi dediğiniz zaman analistlerden gelen bir takım analizler, aracı kurumlardan gelen şeyler de oluyor. Tabii ki orada yani hem haberler hem sizi ilgilendiren şeylerle de ilgilenebiliyorsunuz. O bakımdan güzel, yani bir kenarda durmasında fayda var. Siz isterseniz gene başka uygulamayı kullanırsınız ama bu haberleri sadece Forinvest'te görebiliyorsunuz. Aşağıda açıklamalardaki linke tıklayarak uygulamayı indirebilirsiniz ve hemen üye olup kullanabilirsiniz canlı veriyle. Eğer sizde bu uygulama daha önceden varsa güncellemeyi de unutmayın. Evet, sponsorumuzun mesajından sonra peki şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Borsa İstanbul'da yükselişler devam etti. Şu şekilde görüldüğü üzere. Ben de zaten aynı şeyi söylüyorum her defasında. Bir daha söyleyeyim mi? Yükselişler satış fırsatı olacak ama 9900'e kadar ilk etapta gitmesini bekliyoruz. Dolayısıyla panik yapıp satmayın demiştik. Daha pazar, yani bu olaylar ilk başladığından itibaren işte Cuma günü, işte Cuma bu şekilde daha yukarıda kapattı. Pazartesi bugün de daha yukarıda. Bu şekilde devam ediyor yani. Panik olmaya gerek yok. Evet, İran Savaşı çok önemli bir şey. Türkiye'ye sıçramasından ya da Türkiye'ye bir akın olmasından, mülteci akını olmasından falan tedirgin oluyor insanlar. Bu dediğimiz şeylerin hepsi belki olabilir ama şu anda öyle bir şey görünmüyor ufukta. Yani akşamdan sabaha olabilecek şeyler değil bunlar. O yüzden hemen panik olmayın. Belki bu savaş böyle ara ara devam edecek. Yani şimdi biraz böyle kapışacaklar, sonra biraz soğuyacak. 2 ay sonra daha güçlü bir şekilde gelecek. Belki 5 ay sonra daha da güçlü bir şekilde gelecek ama onun için bugünden satılmaz. Biraz daha yukarı yapar, ondan sonra satılır demek istiyorum.
Diğer konumuza gelince, diğer konumuz FED toplantısı var yarın. FED'den herhangi bir şekilde faiz indirimi beklenmiyor. Beklenmiyor. Bak hatta Nick Timiraos yazmış işte diyor neden Fed'den faiz indirimi beklenmiyor? İşte öyle efendim piyasa beklentilere bakılıyordu bilmem neydi şuydu buydu. Yani çok da anlamlı şeyler değil. Kemküm. Çünkü enflasyon zaten düşmüş. Beklentilerin üzerinde düşmüş. Beklentilerin üzerinde 5 defa arka arkaya düşmüş. Hazret biz böyle diyor böyle. Peki ne çıkar bunun konuşmasından? Hayırlı bir şey çıkmaz. Bu adam piyasaları germek üzerine uzman. Bir geri çekilmeler olabilir o yüzden piyasada. Sakin olmak lazım. Kısa süreli olmasını bekliyoruz. Zaten şu anda bir miktar satışlar da geliyor. Bunların alım fırsatı olmasını bekliyorum ben. Beklediğimiz alım fırsatı bu olabilir. Powell sayesinde bir alım fırsatı olabilir. Daha ucuzdan da biraz daha alırız. Ondan sonra gideriz. Nasdaq'ta kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Bütün bu süreçte de para piyasası fonunda faizde geçirmiş olmak da bize bir şey kazandırmış olur. Güzel olur bu şekilde çalışacak olursa. Yani herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Bugün yarın bir şey alıp satmayın Amerikan borsasında. Daha farklı şeyler görebiliriz. Şimdi şöyle bir baktığımızda S&P 500 gene dün yükseldi. Bugün biraz geri geldi. İşte 6016 bu seviyelerde duruyor S&P 500. Beklediğimiz şekilde hareket ediyor olaylar ve bu arada bakın dünyada da birçok şeyler devam ediyor. Olaylar devam ediyor. Bir tane ilginç bir haber gördüm burada. Sizinle onu paylaşmak istiyorum. Bazen bizde sığ bir senet diyoruz. Sığ bir hisse oluyor. Sığ hisse dediğimiz zaman yani halka açık olan kısmı çok az oluyor. Az bir alımla da çok fiyat oynayabiliyor. İşte böyle şeyler orada da oluyormuş. İşte bakın bir herbal medicine, bitkisel böyle biz tedavi yapıyoruz falan diyen bir şirket halka açılmış. Regencell Bioscience Holdings %46 bin artmış adım hissenin değeri ve 30 milyar dolar piyasa değerine ulaşmış. 53 milyon dolardan buraya gelmiş. Şimdi bu şirketin <coughs> Satışı yok. Bakın zarar ediyor falan değil adam. Satışı yok. Çünkü ürün yok. Ve bizde de öyle bir ürünü geliştirecek, dağıtacak kapasitede yok diye de söylüyor adamlar. Yok kardeşim, biz umutluyuz böyle bitkisel yönler, şeylerle, tedavilerle insanları tedavi edecek şeyler geliştireceğiz, haplar demişler ama bir şey yapamamışlar. Çünkü bir netice alınamamış deneylerden işte yani sonra bir Covid zamanında bir şey yapmışlar. Orada da evet yani Covid hastalarını 6 günde iyileştiriyoruz demişler. Fakat o çalışmada başkaları tarafından teyit edilmemişti. Hepsi bu. Adam da gitmiş halka <laughs> arz yapmış. Halka arzdan alalım abi diye orada da <laughs> almışlar. Halka arzdan alanlar kazanıyor hikayesine. Orada da kazanmışlar, öyle böyle değil. Dünyanın her yerinde oluyormuş demek ki böyle olaylar. Evet, böyle. Şimdi peki buradan da Amerikan 10 yıllıkları hiç anlatmıyorsunuz falan diyen arkadaşlar için anlatalım. Bir değişiklik yok. Amerikan 10 yıllıklarda bugün de düşüş yok. O yüzden yeni TLT alımı önermiyoruz. Nasıl? Güzel mi? <laughs> Amerikan 10 yıllıkları 2 gün düştükten sonra alım öneriyoruz diye her defasında söylüyoruz. Hatırlatmak gerekiyor. Peki kriptolar. Kriptolarda durum çok karışık. Çünkü kriptolar tam yükseliyor derken tekrar satışlar geldi. Şimdi bu durumda 106 bini aşağı kırdı mı? Bitcoin kırdı. Peki bu durumda satmalı mıyız? Yani ben Amerika'nın açılmasını bekleyelim, biraz takip edelim demiştim. Şu şekilde desteğe kadar gelmiş durumdayız. Buralardan yukarı döndü döndü dönmedi. Tekrar aşağı 101 bine gelebilir Bitcoin. Öyle söyleyelim. Peki biz alalım mı satalım mı? Valla bu iş çok karışık bir iş. Şimdi ben size destek kırıldı buradan satın derim. Satmanız da gerekir. Sonra da ama direnç aşağıdaki destekten yukarı döndüğü zaman da almanız gerekir. Arkadaşlar bazen bir tanesini kaçırıyorlar. Bir dakika ben satmıştım ne zaman al dediniz diyor. İşte şu tarihte söylemiştik diyoruz. Aha ben o tarihte seyretmedim diyor. Ben şimdi satmış oldum diyor. Bu da çok çıktı diyor. Şimdi ben ne yapayım diyor. Yani bu kriptoyu takip etmek kolay değil. Bu iş kumara döndü demiş bir arkadaşımız. Doğru yani. Ne olmasını bekliyorsun ki karşılığı olmayan bir şey. Evet paranın da karşılığı yok. Öyle değil.
Onu verdiğin zaman herkes kabul ediyor o parayı. Sen Amerikan dolarını getir, ben kabul etmiyorum diyecek yer çok azdır dünyada. Bitcoin var bizde aktaralım falan dediğin zaman o o kadar kolay olmuyor yani. Öyle maalesef. Bazı arkadaşlar da böyle o Bitcoin altından bile daha harika falan gibi böyle şeyleri var, hayalli şeyleri var. Bir kere merkez bankaları altın alıyor, Bitcoin'i almıyor. İşte şu jeopolitik gerilimde Bitcoin'e satış gelirken altına alış geldi. Ne zaman altına satış geldi? O zaman Bitcoin'e alış geldi. Tam tersi hareket ettiğini, birinin güvenli liman, diğerinin de riskli varlık olduğunu piyasa gösterdi zaten gören gözlere. O yüzden biraz sakin olun. Buralardan yukarı gidebilir Bitcoin. Almadıysanız da tekrar 106 bin yukarı doğru geçecek olursa alabilirsiniz. Ether'de de şu 2586 seviyesi kırıldı aşağıda. O zaman satmalı mıyız? İşte demin ne söyledik Bitcoin'de? İşte şöyle dedik. Biraz yukarı gidebilir <laughs> buradan. Giderse satmanıza gerek yok. Tutmaya devam edin. 2586 işte şuradan geçiyor. Orası yukarı geçilirse de tekrar Ether alabilirsiniz. Ethereum alabilirsiniz. Ripple çok sert düştü. Yani çok müthiş çıktı. Çok da sert geri geldi. Bu böyle bir şey. Şimdi alınır mı? Şimdi alınır. 2.19'dan yukarı dönmüş çünkü. 2.19 kırılmadığı sürece ben satış önermem. Mesela kademeli almak isteyen şimdi alabilir. 2.23 geçtikten sonra da ikinci kademeyi alabilir. Yani bu piyasa böyle kardeşim. Böyle. Bu piyasada çok acayip işler olabilir. İşte o yüzden buradaki şeyiniz, yani yaklaşımınız, toleransınız falan çok önemli. Çok önemli. Yani kendinizi tanımanız da çok önemli. Mesela bizim eğitim grubundan Oğuz Ergeneli bazen diyor ki ben açıyorum bir dakikalık, bir dakikalıktan da geliyorum trade ediyorum diyor. Ya bir dakikalıktan da trade olur mu? Oluyor işte, adam yapıyor. Bu böyle bir piyasa. Şimdi şöyle göstereyim size. Mesela Super Trend'i takip etseydi Oğuz ve işte 2.19'dan Ripple alsaydı 2.20'ye kadar da böyle birkaç dakika içerisinde <laughs> bir para kazanacaktı böyle bugün bile yani. Ya da şöyle daha öncesinde bir Bitcoin'e bakalım.
Evet. İşte şöyle mesela Bitcoin'i şuralarda bir yerde satsaydı bugün 106.900'dan şak diye buraya kadar gelecekti. Yani ki ben 5 dakikalıktan takip edilmesini tavsiye ederim ama o 1 dakikalıktan da baktığında çok durup dururken kazanabiliyor. Ama bu herkese göre bir şey değil ki, kumar gibi resmen. İşte Bitcoin'de hatta deminki örnekte olduğu gibi Ripple'da gelsek, ne bileyim işte şuradan girmiş olsanız 2.18'den şuraya <laughs> kadar 2.24'e kadar ne kadar sırada gelecek? İşte şu kadar mesela size de şurada sattırdı diyelim. %3.64, giriş saatiniz 7.15, çıkış saatiniz 16.10 gibi böyle aynı gün içerisinde hareketler. Yani böyle bu piyasa. Ya bunun başında duracaksınız, deli gibi alıp satacaksınız ya da biraz sakin olup bekleyeceksiniz yani. Çünkü savaş var. Bak savaş çıktı Perşembe gecesi. Ondan sonra biraz duruluyor ortalık olunca tabii ki hızlı gitti. Sonra ne dedi Başkan Trump? Başkan Trump dedi ki boşaltın Tahran'ı. Başkan Trump Tahran'ı boşaltın dedi. Öyle olunca piyasalar gene gerildi. Şimdi bu Trump'ın, bak piyasalar gene gerildi ve Tahran'ı boşaltın mesajı üzerine gümüş ne yaptı? Gümüşe bakalım. Ne dedik? Gümüşte yön yukarı ama savaş var. Bir duralım. Şu 36.50 yukarı kırılırsa alın. İşte 36.50 yukarı kırılmış. Aldıysanız güzel kârdasınız. Size de almak için sonra zaman da vermiş. Saat 3'e kadar da alınabilirdi. Belki bugün de tekrar bir fırsat daha verebilir aşağılardan. Ama ben şu hareketleri gördüm. Bakınız şu hareketi gördüm. Şöyle yukarı doğru gidiyor. Bu alınır demek gümüşte. Biz bu hareketi gördük. İlk hedefimiz, daha doğrusu ikinci hedefimiz, ilk hedefimizi geçtik artık 38.75. Sonrasına devam edeceğiz. Daha sonrası da var. Onu şimdi söylemiyoruz. Gerek yok. Gerçi onu da söyleyelim. 43 var böyle. Ama 43 var dendi, biz de aldık, bilmem ne düştü filan denmesin diye. Diyoruz ki hedefimiz 38.74. Bu bir. İkincisi altın gümüş rasyosu.
Bak, altın gümüş rasyosunda şu yüzün altına gelmesini bekliyorduk. Geldi değil mi? Ondan sonra da hızlı da geldi. Sonra bir tepki verdi. Bir tepki vermesi normal. Şöyle 92'ye kadar falan verebilir dedik. Tepki daha fazla verdi. 94'e kadar verdi. Ve zaten de savaş çıktı değil mi? Savaş sırasında verdi. Ama hareketli ortalamaya kadar tepki vermiş. Şimdi oradan tekrar aşağı geliyor. Yani altın gümüş rasyosu da gümüşü daha iyi gösteriyor. Bu durumda bana da şeyler soruluyor. Yani biz efendim şeyi satalım, altını satalım, gümüş alalım mı? Daha önceden de soruldu, alın dedim. Çok daha önceden de soruldu. Gene gümüş altını satın, gümüş alın dedim. Hala altın satıp gümüşü alalım mı diyen oluyorsa, evet hala altını satıp hala gümüş alabilirsiniz. Niye yani bu kadar savaş varken ne oluyor yani, altının daha fazla çıkması gerekmiyor mu? Piyasa ayrı bir konu. Piyasa altına olan talebin belki artık zirve yaptığını düşünüyor olabilir. Benim daha 24 Nisan'da söylediğim gibi ki bugün Citi haberi var şu şekilde. Citi diyor ki yani altına olan talep bizce zirve yaptı. Gelecek sene falan bu altın düşebilir. %25 düşebilir. Ve özellikle 2026'nın ikinci yarısında 2500-2700 dolar seviyesine geri gelebilir diyor altın. Tabii ilerisi için böyle bu tahminler. Yani şu anda diyor biz artık zirve yaptığını falan düşünüyoruz demişler altının. Şimdi efendim o zaman gelelim altına. Bakınız altında bu kadar olaylar oluyor. Savaş çıkmış. Tahran'ı boşaltın demiş. O bir kısmına hipersonik füze atmış. Diğeri ona böyle hava sahasındaki uçakları falan vurmuş. Acayip bombalamış. İstihbarat işte Genelkurmay Başkanı'nı öldürmüş. Sonra yerine atanan biri olmuş. O öldürülmüş falan. Böyle dünya karışmış ortamda ne oluyor altında? Dün satış vardı. Bugün yatay. Yani bugün yatay. Bak daha önce 3500'ü görmüştü, geri gelmişti. Sonraki zirve 3428'deydi. Dün oralardan daha yukarı gidemedi. Tekrar aşağıya saldı. 3400'ün altında kapanış olursa da satış önermiştik. Kapanış da oldu. Şimdi o zaman ben bu altını satayım mı? Evet. Nereden alayım bilmiyoruz. Şu anda alım önermiyoruz. Peki bu o ons altın acaba bu gram altın içinde aynı mı? Aynı. İkisi aynı şey sonuçta. Yani Aynı elemente bakıyoruz. Peki bunu satıp gümüş alalım mı? Evet, onu da yapabilirsiniz. Yani bilmiyorum, her türlü sorunun cevabını aldığınızı düşünüyorum. Ben gene de satmayı düşünmüyorum. Bence altın şöyle olacak, böyle olacak. Dükkan sizin arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar.